Başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki Rahman'a çocuk isnat etmelerinden dolayı neredeyse gökler parçalanacak, yer yarılacak, dağlar yıkılıp çökecekti. Halbuki Rahman'a bir çocuk edinmek de yakışmaz. Yani Yahudi ve Hristiyanlar kardeşlerim öyle bir iftiralara girdiler ki ortada olmayan, ortada yakışmayan, Allah Azze ve Celle'nin yanından bile geçilmeyecek şeyler konusunda Allah'a iftira attılar. Bak bir kula demiyorum ha. Ahmet'e, Mehmet'e, Cemal'e demiyorum. Allah'a iftira atıldı ve Allah haşa ve kella çocuk edindi dediler. Yahudiler dediler ki Üzeyir Allah'ın oğludur. Hristiyanlar dedi ki haşa ve kella İsa Allah'ın oğludur. Yani öyle bir hale geldiler, öyle bir kafirleştiler ki kendi yaratıcılarına karşı gözleri görmez bir hale geldi. Sırf kendi koltuklarını sağlamlaştırabilmek için ve tabii ki İsa Aleyhisselam ve Üzeyir Aleyhisselam bunların dedikleri şeyden uzaktır zaten. Ama bunlar ne yaptılar? Kendi koltuklarını bunlar üzerinde sağlamlaştırmak için Allah'ın oğlu olduğunu insanlara anlattılar. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki diyor öyle bir şeyden dolayı neredeyse yer yarılacaktı, gökler parçalanacaktı ve dağlar çökecekti yani. Bu yüzden halbuki Rahman'a da bir çocuk edinmek kesinlikle yakışmaz.